Aslında o yasama ayeti. <clears throat> Yani yasama. Mesela günümüzde nasıl bir yasama meclisi var mevcut sistemin. Bu yasama meclisinin bir kaidesi var. Nedir bu kaidesi? Laiklik kaidesi. Demiş ki adam, kardeşim biz burada böyle bir sistem, böyle bir cumhuriyet kurduk. Bu cumhuriyette de yasama işini üstlenecek olan, insanlardan vekalet alan mebuslar yasamayı gerçekleştirecekleri zaman en önemli hassasiyetleri kısmen dahi olsa bir kural konacağı, bir yasaklık veya bir serbestlik belirleneceği zaman kitaba yani Kur'an'a dayandıramazlar. Bakın bu öyle bir kaide koymuş. <clears throat> Doğru anlayın. Allah da bir kaide koymuş. Kim indirdiğimle hükmetmezse kafirdir diyor. Şimdi bakar mısınız? Bir yanda Cumhuriyet idaresi dediğimiz rejim var. Bu rejimin laiklik dediğimiz kaidesi var. Bu kaideye göre halktan irade alan oy yoluyla halkı temsilen vekil olan bir vekil ve vekiller bir yasama, yani bir yasaklık, bir serbestlik belirleyecekleri zaman o yasaklığı ve serbestliği belirlerken Allah'ın kitabına kısmen dahi dayandıramazlar. O laikliğin meclisteki kaidesidir. Yani Allah da kim indirdiğimle hükmetmezse diyor. Değil mi? Yani her konuda, her meselede hüküm koyacağı zaman, sınır belirleyeceği zaman, yasaklık ve serbestlik hususunda kanun çıkaracağı zaman onu Allah'a ve Resulüne götürmesi gerekiyor. Bakın, Allah'a ve Resulüne, bu tevhid ilkesidir. Yani laiklik ilkesinde sadece Allah'a sormak yasak. Tevhid ilkesinde ise sadece Allah'a sormak var, Allah'tan başkasına sormak yasak. Aslında ikisi birbirine ne kadar zıt. Bak birisinde daha önce söyledim hatırlarsanız, herkes <clears throat> eğer halktan oy alabilirse, mebus seçilebilirse, vekil tayin edilirse, meclise girmeye hak kazanırsa, orada yemin ederek de kendisinin mecliste vekilliği tasdiklenirse, yasama hakkına, kanun koymakta görüş belirtme, fikir yürütme hakkına sahip, değil mi? Ama sadece bunu yaparken bunu işte Allah filanca ayette böyle demiş. Efendim biz de bu ayete göre gelin Allah işte faizi haram diyor. Faiz yemeği Allah'a ve Resulüne savaş açmak olarak beyan ediyor. Veya ne bileyim başka alkolü haram diyor. Misal veriyorum. Zina Allah haram diyor. Gelin biz de Allah'ın kitabındaki ayete göre biz de yasaklayalım zinayı veya alkolü dese böyle deme şansın yok diyor.
Sen kısmen dahi Allah'ın kitabına dayandıramazsın diyor. İşte aynısını Allah da diyor ki hükmüm ile hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Yani ekonomi mi belirleyeceksin? Benim helalliğime, haramlığıma riayet edeceksin. Serbestliğime, yasaklığımı gözeteceksin. Hukuk mu belirleyeceksin? Ama miras taksiminde hukuku, ama evlilik hukukunu belirlerken benim kitabım olan Kur'an'a, Resulüm olan Muhammed'in beyanına göre ayarlayacaksın. Kendi aranda neyin suç, neyin suç olmadığını mı belirleyeceksin? Onu da benim kitabıma göre neyi yasaklamışsam yasak kabul edeceksin. Neyi serbest kılmışsam onu serbest kılacaksın diyor. Yani birisinde sadece Allah'ın hükmü geçer, birisinin diğerinde ise sadece Allah'ın hükmü geçmez. Yani laiklikte sadece Allah'ın hükmü geçmez. Tevhid dediğimiz la ilahe illallah'ta ise sadece Allah'ın hükmü geçer. Ya bu çok aslında doğru anlaşılması lazım. Bak biz Adem neslinden insanlara verilmiş olan bu hayat imkanı, bu yaşantı fırsatı, bu dünya hayatı bir kereliğine verildi. Biz şimdi Allah'ın açık seçik muhkem ayetleri orada dururken o ayetlere bizi müracaat etmeyi yasaklayan ve bizimle beraber yaşamış olduğu hayatı yazılı bir kitap halinde Allah'ın huzuruna çıkıp da hayatından hesap verecek olan birinin koyduğu kaideye uyarsak biz çok büyük bir ziyana uğramış oluruz. Bakın, insanlar üzerine hakim ve hakem ve otorite Allah'tır. Allah'tan başkası bizim üzerimize otorite olamaz eğer biz la ilahe illallah diyorsak. Doğru anlayalım ya. Bu hakaret değil. Benim hayatım bir kereliğine bana verilmiş bir hayattır. Ben bu hayatı onun olasılığına, bunun belkisine, şunun fikrine kobay olarak yaşayamam. Beni öldükten sonra kim hesaba çekecek? Allah hesaba çekecek. Doğru değil mi? Kitabıma uydun mu? Resulümün arkasında durdun mu? Diye soracak. Madem la ilahe illallah dedin, benim hayatıma karışma hak, bana hayatına karışma hakkı tanıyıp da benden başkasının hayatına karışmaya yeltendiğinde ona la ilahe, sen benim ilahım değilsin, sen bana ilahlık taslayamazsın, sen benim hayatım için karara kanun çıkaramazsın, ben bu hakların hepsini illallah diyerek Allah'a verdim dedin mi? Diyecek. Lütfen doğru anlayalım ya. Bunu insanlar bazen hakaret olarak, hakaret değil bu. Lütfen doğru anlamak lazım abi. Bakın, günümüzdeki cumhuriyet sistemi Anadolu'daki örflerimizi, adetlerimizi inkılaplarıyla, devrimleriyle kaldırmış.
Düşünebiliyor musunuz? Yani bizi biz olmaktan, bizi atalarımızın ahlakından, örfünden, adetinden koparmış, uzaklaştırmış. Bizim atalarımızın savaştığı Frankler, yani İngiliz'i, Fransız, İtalya'nın almış elbisesini, Frank'ini, valsini, dansını, onların adetlerini, ahlaklarını, giyim, kılık, kıyafetlerini bize dayatmış ve mecbur etmişler. Ve aynı şekilde bizim atalarımız cephede savaşırken Allah'ı anaraktan, Allah'ın dini burada yaşansın diye, dinimize göre yaşayabilelim diye, buralara batılın idaresi sirayet etmesin diye savaşmış. Sonra ilk iş Allah'ın mülkü olan şehit kanıyla sulanmış topraklarda Allah'ın hükmüyle hükmedilmesi kaldırılmış. Yanlış abi. Biz bu yanlışın farkına, yanlış olduğunun doğrusuna ve bunun da şirk olduğuna kabirde öğrenirsek ne yapacağız? Bak telafisi yok. Allah muhafaza. Subhanallah dediğimiz Allah'ın pak zatına imanda şirk olursa, Allah'ın yüce, yüce şanına la ilahe illallah'ta şirk olursa ve bununla insan ölürse bunun affı yok. Bunun telafisi yok. Ha bir ibadette eksiğin olsa, kusurun hatan olsa, haram yemiş olsan neyse Allah'ın bunları affetmesi umulur. Affedeceği olasılığı vardır. Ama şirk hususunda affetmeyeceğim diyor. Ben şimdi şirk koşmayı gerektiren, Allah'tan başkasına da hükmetme hakkını vermeyi gerektiren şu batıl idareye irade teslim nasıl ederim ya? Nasıl ben olasılığına, bunun bulasılığına yaparım ya? Adam diyor ki işte bu farklı yokken diyor işte şunlar olmuyordu, bunlar olmuyordu. Ya benim dinim ve biz Müslümanlar, biz başkalarının bize imtiyazına mı biz muhtacız ya? Başkalarının müsamaha ve müsaadesine mi muhtacız? Mülk bizim Allah'ın mülkü. Biz Allah'ın kuluyuz. Allah'a kulluk ibadet ediyoruz. Ve biz o alemlerin Rabbi olan Allah'ın emri olan bir ameli yerine getirmek için Allah'ın kullarından izin ve müsaade alıyoruz. Bakar mısınız ya? Demezler mi ya sen kimsin? Göğü yaradan Allah, yeri yaradan Allah, beni yediren içiren Allah, yaşatan Allah, öldükten sonra hesaba çekecek olan Allah. Ama senin izin verdiğin kadar ben Allah'a ibadet edeceğim. Verme. Yani bilemiyorum abi, yanlış anlamayın ama bakın şirkte af yok ya. Yani şirki gerektirirse bir mesele, yani bir mesele şirki gerektiren bir mesele ise can verilir, yine şirk koşulmaz. Lütfen doğru anlayın yani bunu. Bak can verilir, canını verirsin, canını almak icabetse alsınlar ama imanını şirk koşaraktan veremezsin.
Ya lütfen doğru anlayın abi, gözünü seveyim. Şirke cevaz yok. Bak Hazreti Ammar veya Yasir ailesinin hadisesini okuyun. Ta ki Yasir ailesinden Hazreti Ammar ne zamana kadar takiye yaptı, takiye. Yani gelin ben geliyorum sizin meclisine gireceğim. Alın bana hükmedin diye yetki vermedi. Sadece canını kurtarmak için tıpkı Allah'ın haram kıldığı domuz etinden bir miktar yemeği haram şey diyor yani, eğer canınız ölme durumu açlıktan kalırsanız ne yapın diyor? Ölmeyecek kadar yiyebilirsiniz diyor, değil mi? İşte tıpkı bunun misali Hazreti Ammar'da kendisini Mekkeli müşrikler katledeceği için, çünkü annesini gözünün önünde bir ayağını bir deveye bağladılar, bir ayağını bir deveye bağladılar, iki deveyi ters istikamet sürüp ikiye parçaladılar, şehit ettiler. Onların sözleri blöf değil de artık hakikate dönülmüştü. O zaman da Hazreti Ammar tıpkı domuz etindeki verilen izin müsaade misali kendi canını kurtaracak kadar Allah'ı ve Resulünü inkar etti. Müşrikleri canını kurtardı, canını onlardan kurtardı ama kalbi Allah ile beraberdi. Bunun adını takiyeydi. Ve ondan sonra Allah ayet indirdi. Kulumun kalbi benimle diyerekten. Ama sen şimdi gidiyorsun, canını alan yok, sayan söven yok, vermesen ceza yok. Bak ben bu yaşıma geldim. Vallahi billahi tallahi bir kere dahi Allah'ın hükmüyle hükmedilmesini yasaklayan bu cumhuriyete al bana hükmet diye yetki vallahi billahi tallahi vermedim. Vermem. Canımı alsa, beni boğazımdan ipiyle assa vallahi billahi verdiremezler. Bu kadar net söylüyorum ya. Çok açık söylüyorum yani. Bunun için lütfen gözünüzü seveyim, aklınızı kullanın ya, aklımızı kullanın. Ve sahabe efendilerimiz, Resulullah bulundukları toplum içerisinde, çoğunluğun içerisinde bir avuç Müslümandı. Bakar mısınız? Ve o insanlar bir sürü ambargolara, bir sürü zulümlere, bir sürü katlonulup şehitliklere vesile oldu ya, hale düştüler ya. Onları ne yaptılar? Bir vadinin içerisinde kara kayaların üstünde o Mekke sıcağının olduğu zamanda hapsettiler. Onlara su vermediler, ekmek vermediler, bir sürü acı çektiler. O kadar zahmet çektiler. Sümeyye annemizi şehit ettiler. Bilal Habeşi'yi yerden yere vurdular, üstüne kara kayalar koydular. Ve Resulullah'a gittiler, dediler ki, ey dediler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sen dediler bir sene hükmet. Allah'ın sana verdiği Kur'an ile bir senede biz hükmedelim atalarımızın bize bıraktığı günümüzün tabiriyle cumhuriyetle. Bak %50 taviz verdi. %50.
Şimdi sana adam kısmen dahi taviz vermiyor. Bak düşün yani. Resulullah diyemez miydi ya? Benim güzide sahabem, bana iman eden bir avuç insan şu kara kayaların içerisinde ambargoya maruz kaldı. Çocuklar sütsüzlükten ölüyor. Bu kadar acı çekiliyor. Ben gideyim bir yıl yapayım, nefes alsınlar. Onlar o zahmetten ve zulümattan kurtulsunlar. Ehveni şer diyeyim diyemez miydi ya? Diyebilirdi. Şimdi soruyoruz yani. Siz Resulullah'tan daha mı akıllısınız? Ya arkadaş, Allah diyor ki eğer sen şirk koşacak olursan bütün amellerin boşa çıkar. Peki sen Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlere hükmetme yetkisi vermek suretiyle onlara da hayatına karışma hakkı tanımakla şirk koşuyorsun. Diğer yaptığın sana izin vermelerinin ne anlamı var ki? İster başını ört, istersen namaz kıl, ister oruç tut, rahat rahat. Hepsi boşa gidiyor ki. Yani sen hükmetme yetkisini onlara verdiğin zaman şirk koşmuş oluyorsun, küfre girmiş oluyorsun. Onlar sana izin verseler ne olur? Başörtüsüyle okula gitmişsin, efendim aç karnını doyurmuşsun veya namaz kılmışsın. Ne olacak? Bunlar boşa gider diyor Allah. Boşa boşa. Şirk koşma, bunları da yapma. Yapma derken bırak yaptırmasınlar. Yaptırmasınlar kardeşim. Hiç olmazsa dersin ki Allah ya Rabbi ben sana 5 vakit namazı kılacaktım. Bunlar kıldırmadı. Bu mazeret geçerli. Ben ya Rabbi şunu yapacaktım, bunu yapacaktım, bunlar yaptırmadılar. Bu mazeret geçerlidir. Çünkü güçlünün zayıf üzerine tahakküm kurması, o güçlünün zayıfı ezerekten onu mağdur ve mahrum etmesi Allah nazarında meşrudur. Kişiyi mazur duruma düşürür. Burayı doğru anlayın. Ama şirkin mazereti yok. Bakar mısınız ya? Lütfen doğru anlayalım. Ya biz bir de bu topraklarda çoğunluktayız. Bugüne kadar gerçekten samimiyetle işleri, gayeleri hakka hizmet etmek olsaydı, Kur'ani bir hayatın düzenin sahip olunması olsaydı, dindar nesil yetiştirilmek olsaydı 23 yılda çok şey yaparlardı. Yapılırdı. Yani lütfen Allah rızası için ya, Allah'ım onlara da bize de akıl ver. Hepimizi razı olduğun doğruda buluşanlardan eyle ya Rabbil Alemin ya. Tamam, niyetlerine bir şey diyemeyiz. Çünkü niyet kalpte sırdır. Ama şunu unutmayalım ki hiçbir niyet sahih olmayan ameli sahih yapmaz. Çünkü amellerin sahihliği ilim iledir. Amellerin salihliği niyetledir. Bak bu İncil'i doğru anlayın, bir daha söylüyorum. Amelleri sahih yapan şey ilimdir. Niyetle amel sahih olmaz.
Bakın doğru anlayın. Niyetle amel sahih olmaz. İlimle sahih olur, niyetle salih olur. Yani niyetin Allah rızasıysa yaptığın işi ve o işte Allah'ın razı olduğu sahih işse o zaman niyet geçerli. Hani Allah'ın katında sahih olmayan, yasak kıldığı bir şeyi ben yapayım Allah rızası için dersen Allah'ın rızası yok ki bu işte. Senin niyetini nereye koyacaksın? Ya Allah diyorsa ben bir şeyden razı değilim. Sen de ben bunu Allah razı olsun diye Allah rızası için yapıyorum dersen senin niyetinin bir anlamı yok. Aynı kalbim temiz ama namaz kılmıyorum. Kalbim temiz ama şunu içiyorum, bunu yapıyorum veya zina ediyorum. Senin kalbin temizliğin bir anlamı yok. O kalbin temizliği dışarıya yansıması lazım. Güzel ahlakın ile, helale harama riayet etmekle, Allah'a ibadet etmekle. Lütfen doğru anlamak lazım buraları kardeşler ya. Yazık, günah yani. Ya ben bir daha bu dünyaya gönderilmeyeceğim ki. Yani Allah demeyecek geçen sefer başaramadın, beceremedin. Git bir daha dene denmeyecek, demeyecek. Ve dediğim gibi şirk küfür meselesinin şakası yok. Bakın lütfen, lütfen, lütfen doğru anlayın. Bak bunun şakası yok, affı yok, tedariki, tamiri, düzeltilme imkanı yok ya. Bir de bir insanı sırf imanından ve dininden dolayı öldürülürse size samimiyetle söylüyorum, o kimse ölüm anında acı bile hissetmiyor. Yani bir kimse diyor Resulullah eğer şehit olursa, şehit kimdir? Dininden dolayı öldürülen, dini savunduğu için öldürülen, Müslüman kafir tarafından Müslüman diye öldürülürse bir kimse, onun diyor hissedeceği acı birinizin diyor ayağındaki topuktaki nasırı karıncanın ısırması misalidir diyor. Ve o kimsenin de cennetle arası bir nefestir. Yani dünyada aldığı nefesi cennette verir. Veya cennet dünyada verdiyse cennette alır. Ayetle de sabittir. Bakar mısınız? Ben dinimi savunuyorum diye, ben batıla irade